Yapalım. Ah, at onu.
Şu balı bir kere yesene. Çok güzel oluyor, emin ol.
Bakayım.
Bir kere ye. Çok güzel. Bana bak, parlıyor. <laughs> Ben de yiyeceğim. Böyle gözüküyor etraf. İki dakika arabanın pe- petrolünü dolduracağım bak. Zaten çok abidik gubidik buralar. Öyle işte. Bir dolsun bu da dolmuyor ya. Ne yapıyorsun kanka? Yorum ya ha baby. Ben Evet arkadaşlar, markete geldik. Çok tuvaleti varmış Kaan'ın. Kaan bak, adam akıllı uslu uslu dur. Ben bir şeyler alacağım buradan. Yemek memek var mı adam akıllı? Oo, araba var. Kaç lira? Kaç lira? Yes.
Kızsın sen. Kız çık.
Ya erkek kız engelli aynı tuvalet kullanıyor yazıyor. Kör müsün?
Evet.
<laughs> Sen ya sen engellisin, bir şey diyor muyuz?
Ya ne yapıyorsun?
Sanki sanki deprem oluyor gibi. Kaan iyi misin? Depremi hissediyor musun sen? Bence Kaan depremden öldü, bir kurtarayım. Burada deprem daha çok artıyor. Lıngır lıngır bak. Eee, bayıldım ben. Aa, ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ya ben ortaya gidiyorum ama Iron Man fall damage almıyor diye biliyorum. Iron Man koru beni. Iron Man beni niye koruyamadın? Ve bak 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 havada vuracağım seni. Pa, vuramadım. Hiç kimsenin fight'ın arasına girmek istemem ama şu uzaktan bu işe karışan adama ben bir ders vermem lazım. Utanmıyor mu lan uzaktan uzaktan adamlara saldırmaya çalışmaya? Ha? Utanmıyor mu lan? Utanmıyor mu? Sen peki savaşmaya dövüşmeye arkadaşlarınla utanmıyor mu? Neredesin lan? Ha? Utanmıyor mu lan? Utanmıyor mu? Hah. Nereye gidiyor? Wilson benim eve gidiyor. Wilson evleri değiştik galiba.
Artık.
<laughs> Git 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 kaç sen. Hadi.
Okubako çiftiyasında.
Hadi.
Okubako çiftiyasında.
Lan, lan Scorpion yanıma geldi.
Spike var. Burada ananas var. Ee, Spike konuş benimle. Spike konuşsana. Doğru, Spike konuşamaz ki. Ne yaşıyorum ben ya?
Evet. Video bitiyor, paraları savuruyoruz.